Hayatında bir ayrılık deneyimi yaşamış olabilirsin ve şu anda hangi adımları atman gerektiği konusunda kafan karışmış olabilir. Belki de defalarca iletişim kurmaya çalıştın, mesajlar yolladın, hislerini bir mektupla anlatmayı denedin. Ancak karşı taraftan hiçbir yanıt alamadın. Tüm bu çabaların seni daha da derin bir çıkmaza sürüklediğini hissediyor olabilirsin. Artık ne yapacağımı bilemiyorum, kendimi çaresiz ve tükenmiş hissediyorum diye düşünmek sana tanıdık gelebilir. Şimdi dur ve derin bir nefes al. Zihnini sakinleştirmek için kendine bir an tanı. Unutma, bu sürecin içinde yalnız değilsin. Birlikte bu karışık duyguları anlamlandırabilir ve çözüm yollarını keşfedebiliriz. Yeni bir ilişkiye adım atmak, çoğu zaman geçmişte yaşanan hayal kırıklıklarının izlerini de beraberinde getirir. Belki eski ilişkinin tekrar canlanabileceğine dair taşıdığın umutlar tamamen tükenmiş durumda ve şimdi hayatında yeni bir başlangıç yapmaya hazırlanıyorsun. Geçmişte yaşananların istediğin şekilde sonuçlanmadığını düşündüğünde kendine yeni bir sayfa açmanın daha doğru bir yol olabileceğine inanabilirsin. Çoğu insan önceki ilişkilerinde nelerin yolunda gitmediğini az çok fark eder. Ancak yeniden umut bulabilmek için geçmişi geride bırakmayı seçer. Bu yol her zaman kolay olmasa da aslında taze bir başlangıç yapma şansı sunar ve seni daha anlamlı bir yolculuğa davet eder. Bu süreçte birçok kişinin düştüğü en büyük tuzak, çözüm arayışında sürekli farklı yollar denemeye çalışmaktır. Defalarca telefonla aramak, sosyal medya üzerinden dolaylı yoldan bağlantı kurmaya çalışmak ya da uzun ve yoğun duygusal mesajlar göndermek gibi yöntemlerle sonuca ulaşmayı umarlar. Hatta bazen ellerinden gelen her şeyi denediklerine inanırlar. Ancak tam da burada durup şu gerçeği fark etmelisin. Bu kişiyi yeniden hayatına çekmenin anahtarı dışsal eylemlerde değil, çok daha derin bir noktadadır. Gerçek güç içsel enerjinde ve çevrene yaydığın titreşimlerde gizlidir. Çekim yasası ve kuantum fiziği evrendeki her şeyin sürekli bir bağlantı halinde olduğunu öne sürer. Eğer birisiyle derin bir sevgi bağı kurmuşsan, bu bağın yeniden canlanması ve daha güçlü bir hale gelmesi kesinlikle mümkündür. Ancak bunun gerçekleşebilmesi için öncelikle kendi enerjini daha yüksek bir titreşim seviyesine taşımalısın. Yükselttiğin bu enerji frekansı sadece aranızdaki bağı yeniden aktive etmekle kalmaz. Aynı zamanda bu bağı daha sağlam ve kalıcı bir sevgi seviyesine dönüştürme gücüne de sahiptir.
Olaylara farklı bir açıdan bakmak tüm deneyimini kökten değiştirebilir. İlk yapman gereken kendi duygusal dünyanı derinlemesine keşfetmek ve hislerini olumlu yönde dönüştürmek için adımlar atmaktır. Çünkü etrafına yaydığın enerji hayatında gerçekleşen olayların temelini oluşturur. İçsel frekanslarını yükselttiğinde yalnızca kendi gerçekliğini yeniden inşa etmekle kalmaz. Aynı zamanda arzuladığın o güçlü ve derin sevgi bağını da kendine çekmeyi başarabilirsin. Bu dönüşüm hem içsel huzurun hem de dış dünyadaki deneyimlerin için bir dönüm noktası olabilir. Hatırla ki titreşimlerin ve ilişkilerindeki dinamikler üzerinde en güçlü etkiyi benimsediğin inançlar oluşturur. İnançların düşünce ve duygularını yönlendirerek çevrene yaydığın enerjiyi belirler ve bu enerji hayatında karşına çıkan deneyimlerin temelini oluşturur. Bu yüzden içsel dünyanı sağlamlaştırmak ve olumlu inançlar geliştirmek, arzuladığın ilişkiyi hayatına çekmenin en kritik adımlarından biridir. Güçlü bir içsel denge seni hayalini kurduğun sevgiye bir adım daha yaklaştırabilir. 3 ay geçti ve hala aramadı ya da yazmadı, ne yapacağımı bilmiyorum dediğinde bu sözlerin altında aslında çok daha derin bir mesaj yatıyor olabilir. Bunu fark ettin mi? Bu cümle hiçbir şeyin değişeceğine inanmıyorum düşüncesinin bir yansıması gibi görünüyor. Bu, bilinçaltında kökleşmiş eski inançların hala etkisini sürdürdüğünü ve henüz bu kalıpları dönüştürme aşamasına geçmediğini gösterebilir. Bu döngüyü sona erdirmenin ilk adımı sahip olduğun inançları derinlemesine sorgulamak ve bunları daha güçlü, olumlu bir yapıya dönüştürmek olacaktır. Gün içinde kendini sınırlayıcı inançların, şüphelerin ve endişelerin girdabında kaybolmuş hissedebilirsin. Ancak hatırla ki yaşamında yeni yollar açmanın anahtarı bu eski inançları geride bırakıp yerine daha güçlü ve olumlu olanlarını yerleştirmektir. Yeniden şekillendirdiğin bu inançlar enerjini daha yüksek bir frekansa taşıyarak sana unutulmaz bir aşk deneyimini yaşama fırsatı sunar. Bu güçlü titreşim ilişkine taze bir enerji, derin bir mutluluk ve yeni bir heyecan katmanın gizemli sırrıdır. Burada sözünü ettiğim yenilik, geçmişin eksiklerini gidermek ya da yeniyi onarmaya çalışmak anlamına gelmiyor. Bahsettiğim şey tamamen tazelenmiş bir enerjiyle yepyeni bir ilişkiye adım atmaktır. Bu ilişki eski alışkanlıklar yerine güçlü ve pozitif inançlarla sağlam temeller üzerine kurulacaktır. Geçmiş ilişkideki güzel anılar ve değerler elbette korunabilir. Ancak bu anılar yükselen titreşimlerin ve güçlenen inançların sayesinde çok daha derin bir anlam ve değer kazanacaktır.
Bu videoyu izlerken burada paylaşılan bilgilerin yaşamına nasıl büyük bir dönüşüm getirebileceğini keşfetmeye başlayacaksın. Çünkü inançların düşüncelerini şekillendirir. Düşüncelerin ise duygularını ve enerjini doğrudan etkiler. Eğer bir şeyin mümkün olmadığına inanıyorsan bu inanç senin gerçeğin olur. Ancak bir şeyi başarabileceğine tüm kalbinle inanırsan bu kez de haklı çıkarsın. Hayatındaki her şey zihninde taşıdığın inançların gücünden doğar ve zamanla somut bir gerçeğe dönüşür. Şimdi sana bir önerim var. İnançlarının ortaya çıktığı anı fark etmeyi ve o noktada durmayı dene. Duyularının sana sunduğu gerçeklikte bir an için kal ve onları başka bir perspektiften değerlendirmeyi öğren. Gözlerinin gördüğüne, ellerinin dokunduğuna ya da kulaklarının duyduğuna takılmadan algının sınırlarını genişlet. İllüzyonistlerin yeteneklerini düşün. Bu ustalar insan duyularını yönlendirme konusunda olağanüstü becerilere sahiptir. Gösterilerinde gördüğümüz sihir gibi olaylar aslında algılarımızın zekice manipüle edilmesinden ibarettir. Mesela sahnede bir asistanın testereyle ikiye bölündüğünü gördüğümüzde bunu gerçek zannederiz. Ama birkaç dakika sonra aynı asistan hiç beklenmedik bir yerden sapasağlam çıkar ve bizi şaşkına çevirir. Bu durum algılarımızın ne kadar kolay yönlendirilebileceğini ve bizi nasıl yanıltabileceğini gösterir. Burada asıl altını çizmek istediğim nokta şu. Duyularımızın sınırları inançlarımız üzerinde derin bir etki yaratır. Ancak içimize dönüp şu güçlü düşünceyi benimsersek: kendime güveniyorum. Hayallerime, hedeflerime ve niyetlerime inanıyorum. İnançlarımızı yeniden inşa etme ve güçlendirme fırsatı yakalarız. Bu içsel dönüşüm bizi duyuların ötesine taşıyarak derin bir inanmışlık haline ulaştırır. Tam da bu noktada inançlarımız artık dış dünyanın sınırlarından değil, kendi içsel gücümüzden beslenir. İşte bu hayatımızda gerçek ve kalıcı bir dönüşümün anahtarıdır. Belki de şöyle düşünüyor ve kendi kendine söylüyorsun. Sosyal medya hesabına baktım, oldukça mutlu görünüyordu. Bir adamla hikaye paylaşmıştı. Ortamda başka kadın arkadaşları da vardı ve herkes keyifli vakit geçiriyor gibiydi. Peki bu gördüklerin seni nasıl bir duygusal duruma sürüklüyor? Bu hislerin seni hangi frekansa çekiyor? Hiç düşündün mü? Dahası neden sürekli onun hayatını takip etme ve sosyal medya üzerinden neler yaptığını öğrenme ihtiyacı hissediyorsun? Aslında bu davranışlarının arkasındaki nedenleri anlamak, kendinle ilgili çözmen gereken en önemli meselelerden biri olabilir. Bu farkındalık seni daha güçlü bir içsel dengeye ulaştırabilir.
Dış dünyada kontrolün dışında gelişen olaylara enerjini harcamak sana hiçbir yarar sağlamaz. Bu zaten boş bir kaptan bir şeyler almaya çalışmak kadar anlamsızdır. Oysa çekim yasası dış koşullara değil, tamamen senin içsel dünyada olup bitenlere odaklanır. Bu yüzden önceliğin dikkati kendi içine yöneltmek olmalıdır. Ancak burada önemli bir gerçeği göz ardı etmemeliyiz. Karşılaştığımız olumsuz bir durumda enerjimizi ve odağımızı bilinçli bir şekilde o durumdan geri çekmeyi öğrenmeliyiz. Bu yaklaşım enerjimizi yönetmenin ve hayatımızı dilediğimiz yönde şekillendirmenin en etkili yollarından biridir. Başlangıçta bu alışkanlığı geliştirmek zorlayıcı gelebilir. Ancak düzenli pratikle zamanla daha doğal bir hale gelecektir. Enerjimizi ve odağımızı bizi büyüten, geliştiren ve hayatımıza anlam katan alanlara yönlendirmeyi öğrenmeliyiz. Zihnimizde şekillendirdiğimiz imgeler ve inançlar adeta kendi içsel sihrimizi yarattığımız bir alan oluşturur. Bu alanda olumlamalarla kendimizi güçlendirir, içimizde saklı olan gerçek potansiyeli keşfetmeye başlarız. Tam da bu noktada hayatımızdaki her şeyin uyum içinde ilerlediğini ve her geçen gün daha güçlü, daha farkında ve daha iyi bir versiyonumuza dönüştüğümüz bir gerçeklik yaratırız. Burası içsel gücümüzü yeniden keşfettiğimiz ve enerjimizi tüketen gereksiz düşüncelerden arındığımız özel bir alandır. Kendini bir adım geri çek ve zihnindeki yoğun düşünce akışını yavaşlatmaya odaklan. Çoğu kişinin sıklıkla yaşadığı bir durumdur bu. Beni terk etti. Hiçbir şekilde geri dönmedi. Ne yapacağımı bilemiyorum. Böyle anlarda dış dünyanın sunduğu bilgilere aşırı derecede bağımlı hale geliriz. Ancak burada hatırlamamız gereken önemli bir gerçek var. Gelecek hakkında kesin bir bilgiye ulaşmamız mümkün değildir. Bununla birlikte deneyimlerimiz bize şunu açıkça kanıtlar. İnançlarımız hayatımızdaki gerçeklikleri ve yaşadığımız deneyimleri şekillendiren en güçlü araçlardan biridir. O düşünceden bir adım uzaklaş ve kendine nefes alabileceğin bir alan yarat. Hatta bunu bir kağıda yazıp sıkça görebileceğin bir yere asabilirsin. Nasıl olacağını bilmek zorunda değilim. İkinizin tekrar nasıl bir araya geleceği ya da bunun hangi yolla gerçekleşeceği üzerine kafa yormaktan vazgeçmelisin. Sürecin detaylarını kontrol etmeye çalışmak yerine içsel huzurunu korumayı ve hem kendine hem de evrene güvenmeyi seçmelisin. Bu derin güven, sürecin kendi ritmiyle ve doğal bir akış içinde gerçekleşmesine izin vermenin anahtarıdır. Birkaç yıl önce bir arkadaşım vardı. Uzun süreli bir ilişkinin ardından zorlu bir ayrılık yaşamış ve eski sevgilisiyle tamamen yollarını ayırmışlardı. Ancak o bu süreçte kendine odaklanmayı, hayatını yeniden inşa etmeyi ve kendi mutluluğunu öncelik haline getirmeyi tercih etti.
Ayrılığın üzerinden yaklaşık 15 ay geçtikten sonra eski sevgilisi hiç beklenmedik bir anda yeniden onunla iletişime geçti. Aralarındaki bağ zamanla güçlendi. Birbirlerine yeniden yaklaştılar ve sonunda evlendiler. Şimdi 3 yaşında sevimli bir çocuklarıyla mutlu ve huzurlu bir aile hayatı yaşıyorlar. Bu hikaye sabır ve zamanın hayatımıza tahmin edemeyeceğimiz güzellikler getirebileceğini gösteriyor. Bu yalnızca bir örnek. Bunun gibi hikayelerin sayısı kesinlikle birden çok daha fazla. Hatta 3 yıl, 5 yıl boyunca ayrı kalan ve tamamen farklı yollara savrulduktan sonra bir şekilde yolları yeniden kesişen insanlar da var. Bu yüzden nasıl olacak ya da neden böyle oldu gibi soruları bir kenara bırak. Kendine hatırlat. Nasıl olacağını bilmek zorunda değilim. Sen kendi gerçekliğini oluşturma sürecinde aktif bir rol oynuyorsun ve bu büyük yolculukta evren seninle işbirliği içinde. Nasıl olacağını bilmeye ihtiyacın yok. Ancak eğer sürekli onu geri istiyorum, başka hiçbir şey istemiyorum diyorsan dur ve bir kez daha düşün. Bu arzunun kaynağını ve gerçek amacını anlamaya çalış. O kişiyi geri kazanmaya çalışmaktan vazgeç. Çünkü bu çaba farkında olmadan karşı tarafa benden uzak dur enerjisi göndermene neden oluyor. Sürekli peşinden koşmak sadece seni yıpratır ve enerjini tüketir. Bunun yerine tüm bu enerjiyi kendine yönlendir. Kendi mutluluğuna, içsel dengeni ve enerjini yükseltmeye odaklan. Kimliğini güçlendirmek ve inançlarını yeniden şekillendirmek için kendine zaman tanı. Özellikle bilinçaltındaki köklü inançları dönüştürdüğünde hayatındaki değişimin ne kadar hızlı gerçekleştiğini göreceksin. Bu içsel yenilenme arzuladığın gerçekliğin sana doğal ve zahmetsiz bir şekilde akmasına olanak tanıyacaktır. Bu tür durumlar için kesin bir formül ya da tek bir açıklama yok. İnsanların hayatlarına mucizeleri çekme konusuna bu kadar ilgi duymalarının nedeni de bu. Dışarıdan bakıldığında gerçekleşen her şey bir mucize gibi görünüyor. Ancak bir olayı mucize olarak nitelendirdiğimiz sürece o olay hep uzak, özel ve erişilmesi zor bir şey gibi kalır. Elbette geçmişe baktığımızda bu benim için bir mucizeydi, harika bir şanstı diyebiliriz. Ama o anın içinde yaşananları sıradan ve doğal bir gerçeklik olarak kabul ettiğimizde mucizeler hayatımıza çok daha kolay ve akıcı bir şekilde dahil olur. Çünkü mucizeler düşündüğümüzden çok daha yakınımızdadır. Onları sadece doğal bir parça olarak görmeyi öğrenmeliyiz. Bu ilişkiyi bir matematiksel denklem gibi çözmek belki mümkün değildir. Ancak enerjini doğru alanlara yönlendirdiğinde ve kendi hayatına odaklanmayı seçtiğinde, hayatının doğal akışı içinde değişimlerin kendiliğinden meydana geldiğini fark edersin. Bu süreçte karşı tarafında bir adım atması genellikle kaçınılmaz olur. Çünkü sen kendi enerjini dönüştürdüğünde bu dönüşüm çevrendekilere de yansır ve olaylar doğası gereği doğru şekilde ilerlemeye başlar.
Her şeyin akışına güvenmek aslında hayatın en güçlü yönlerinden biridir. Kendi içine odaklanmak, imgeleme yapmayı bırakmak, inancını kaybetmek, olumlamalardan vazgeçmek ya da kuantum temelli bir ilişkiyi görmezden gelmek anlamına gelmez. Aksine bu teknikleri ve yöntemleri ihmal etmemelisin. Asıl önemli olan inancını ve enerjini sürekli yüksek tutmaktır. Çünkü içsel odaklanma kullandığın yöntemlerle birleştiğinde enerjini doğru bir şekilde yönlendirir ve hayatındaki değişimlere doğru açılan bir kapı aralar. Bu dengeyi kurmak sana hayatını istediğin yönde dönüştürme gücünü verir. Zamanı geldiğinde ve enerjiler doğru bir şekilde hizaya girdiğinde sonuçlar tıpkı bir ampulün yanması gibi aniden hayatına yansır. O an her şeyin tam yerli yerine oturduğu bir dönüm noktasıdır ve içsel olarak her şeyin ne kadar doğal ve doğru olduğunu hissedersin. Bu süreç sabır ve güvenle şekillenir. Doğru an geldiğinde her şeyin mükemmel bir şekilde ilerlediğini ve tüm parçaların uyum içinde bir araya geldiğini gözlemleyeceksin. Bir diğer önemli konu ise muhtaçlık anlayışıdır. Onu geri kazanmaya ihtiyacım var gibi düşünceler ve bu tür kelimelerden kaçınmalısın. Temelde bu dünyaya yalnız geldik ve bir gün yine yalnız ayrılacağız. Sonuçta burada yalnızca kendi deneyimimizi yaşamak için varız. Gerçekten ihtiyacın olan şey kendi içsel gücün ve bu gücün enerjinin kaynağıyla kurduğun derin bağdır. Kendine güvenmek ve bu gücü keşfetmek seni en doğru yola çıkaracaktır. Çünkü içsel gücünü bulduğunda dışsal dünyada her şeyin senin için doğru şekilde şekillendiğini göreceksin. Eğer bu farkındalığı sürekli yüksek tutmayı başarabilirsen, hayatına istediğin her şeyi çekmen mümkün hale gelir. Her engeli aşabilir, dilediğin gerçekliği yaratabilir ve istediğin kişi olabilirsin. Hak ettiğin paraya, hayalindeki ilişkiye, sağlığa, mutluluğa ve güce sahip olman tamamen senin elinde. Buna tüm kalbimle inanıyorum. İçindeki gücü ve potansiyeli keşfettiğinde evren sana tüm bu fırsatları sunacaktır. Çünkü gerçek potansiyelini fark ettiğinde hayatın sana sınırsız imkanlar sunar. Bu süreçte göz önünde bulundurman gereken önemli bir nokta var. Bağını kesip sürece tamamen güvenmelisin. Haftalardır iletişim kuramamış olabilirsin. Mesajlarına yanıt alamamış olabilirsin. Ancak unutma, sürece güvenmek her şeyden daha önemli. Gerçekleşeceğine inan ve sadece güven. Güven, evrenin doğru zamanı ve doğru yolu sana getireceğine olan derin inançtır. Süreç her şeyin yolunda olduğunu sana gösterecek. Yeter ki güvenmeyi bırakma.
Nasıl olacağına ya da nasılların detaylarına hakim olman gerekmez. Zamanın kesin nasıl ilerleyeceğini bilmen mümkün değildir. Ama bildiğin bir şey var, olacak. Evrenin sana sunacağı tüm güzellikleri kabul edeceğini ve kollarını açarak bu fırsatı kucaklayacağını biliyorsun. Ve en önemlisi, hak ettiğin sevgiyi alacağından kesinlikle emin oluyorsun. Bu güvenle her şeyin tam zamanında yerine oturduğunu içtenlikle hissedeceksin. Çünkü doğru an geldiğinde hayatın sana sunacağı tüm mucizelere hazır olacaksın. Umut etmene, dileklerde bulunmana ya da istemene bile gerek yok. Sadece evrenden gelmesini bekle. Çünkü aslında o zaten hayatında var. Bunu fark ettiğinde her şeyin ne kadar yakın ve ulaşılabilir olduğunu göreceksin. Gerçekten ihtiyacın olan şey yalnızca farkındalık ve kabul etmek. Evren sana tüm güzellikleri sunuyor. Senin tek yapman gereken onları görmeye ve kabul etmeye açık olmak. Ve son olarak hayatına giren ve çıkan her şeyin sorumluluğu sana aittir. Düşüncelerin ve inançların hayatındaki her şeyi şekillendirir. Barışmayı, yeniden bir araya gelmeyi ve huzuru hayatına çekmeyi sağlamak tamamen senin elindedir. Bu güce sahip olduğunu asla unutma. İçindeki potansiyeli fark ettiğinde hayatındaki her şeyin nasıl senin yönlendirmelerinle şekillendiğini göreceksin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi ki varsınız.